Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 8-14 Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bu hafta Yay burcunda ilerleyen Güneş-Merkür kavuşumu özellikle iş ve kariyer hayatınızda daha fazla hareketlilik getiriyor. Şu dönemde belki işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili bazı anlaşmalar, konuşmalar, sözleşmeler olabilir, beklediğiniz haberler olabilir. Hafta içerisinde bu haberlerin gelebileceğini ve işinizle, kariyerinizle ilgili bazı fırsatların karşınıza çıkabileceğini söyleyebilirim. Özellikle ayın 10'undan sonra bu etkiler yoğunlaşacak. Ayın 10'unda Ay Aslan Burcu'na geçecek. Merkür ve Güneş Yay Burcu'nda, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le de olumlu açı içerisinde olacak. Bir iş girişimi için rahatlıkla başvuru yapabilirsiniz. Bir iş anlaşması gündeme gelebilir. Üzerinde çalıştığınız bir projeden keyifli haberler gelebilir örneğin. İşle ilgili bir seyahat, bir eğitim programı, kişisel gelişiminiz, mesleki eğitiminiz için bir başlangıç gündeme gelebilir. Yabancılarla bağlantılı işler, bazı uluslararası konular yine bu hafta içerisinde sizi memnun edebilir, güzel haberler alabilirsiniz. Venüs ayın 10'unda Oğlak Burcu'na geçecek ve 3 Ocak'a kadar kalacak. Venüs Oğlak Burcu'nda sosyal yaşamınızda bazı size imkanlar verebilir. Oğlak Burcu'nda ilerlediği için özellikle iş amaçlı, kariyerinizle ilgili bağlantılı bazı organizasyonlara, toplantılara katılabilirsiniz. Bazı projeler üzerinde çalışabilirsiniz. İş ortamınızda, sosyal çevrenizde bazı keyifli gelişmeler, yeni tanışmalar söz konusu olabilir. Özellikle bayanlarla, bayan arkadaşlarınızla biraz daha fazla görüşebileceğiniz ya da onlardan daha fazla destek alabileceğiniz bir süreçte olacaksınız. Bunun yanı sıra işinizden gelecek paralar, beklediğiniz paralar varsa bunlar da bu dönemde elinize geçebilir. Yani maddi olarak da Venüs'ün desteğini hissedebilirsiniz sevgili balıklar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hazırladığımız günlük yorumları da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.